Doğan ağa.
Sanki Çandarlı Paşa göçtü. Ardında bıraktığı esvabı sandığa koyuyorsun.
Maazallah ağa. O nasıl kelam öyle?
Temennimizi değil, hissettiğimizi söyleriz. Hissettiklerim hakikat olmasını istiyorsan bildiklerini söyle Atmaca. De hele paşa nereye gitti?
Hiçbir şey bilmem ağa.
Paşanın sağındaki ramensin, solunda katibin. Her dediğini duyar ezber edersin. Bunu mu bilmezsin Atmaca?
O defter anca ahirette açılır. Üsteleme ağa.
Beni iyi dinle, iyi işit. İçimde bir ur vardır. Daha un ufak eder. İçimde bir kurt vardır. Canımı kemirir. Hayır yok derim bu işin içinde. Bildiğini söyle ki Halil Paşa'ya bir zarar gelmeden çekip alalım bu işten.